Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efecan. Bugün sizlerle bir duyuru videosu çekeceğim. Suratımı göstermeyeceğim tabii ki de. Böyle telefondan oynayacağım. Arkadaşlar, duyuru videomuz yani önemli biraz. Hafta sonları arkadaşlar, bundan sonra cumartesi, pazar, cumartesi şimdiden söyleyeyim şimdi arkadaşlar. Pazartesi günü, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma arkadaşlar birer video gelecek. Yani onların hani ayrıntılarını da atacağım. Hani örneğin hani pazartesi Minecraft, salı günü City Island, öyle çarşamba günü şehir kuruyoruz gibi ayrıntılarını da ilerleyen zamanlarda yüklerim. Şimdi baştan söyleyeyim arkadaşlar. Pazartesi günü bir video, salı günü bir video, çarşamba günü bir video, perşembe günü bir video, perşembe günü bir video dediğim gibi. Bir de cuma günü bir video atacağım arkadaşlar. Cumartesi günü 3 video, pazartesi günü de 3 video. Yani hafta genelinde sanırım 11 video arkadaşlar. Bu ona da inebilir. Çünkü cumartesi günü 3 video atacağım garanti, işe gidiyorum. Ama yani dediğim gibi arkadaşlar, hafta içi birer video, hafta sonunda üçer video. Eğer izlediyseniz beni mutlu etmişsinizdir. Eğer arkadaşlar bir de yani beğenebilirsiniz. Ne yani bu duyuru videosu burada bitsin. İyi günler.